Beşerin temeli bir küçük cenin. Can vermeye gücü yetmez kimsenin. Kainat denilen dev değirmenin suyu nereden gelir farkında mısın? Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz. Dağlar haddin bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz. Bunca dengelerin farkında mısın? Bu dünya uzunca bir yolun başı. O mezar dediğin bir sınır taşı. Ömür iki günlük iman savaşı. Her an bitebilir, farkında mısın? Senin sahibin var, yokluğa kanma. Sana senden yakın uzakta sanma. Ona tüm kainat dar gelir ama bir gönüle girer, farkında mısın? Cehalettir onu inkar nedeni. Ne mümkün görmemek o var edeni. Beyin yönetirken bütün bedeni, beyni kim yönetir, farkında mısın? Etrafına bir bak, gör nicesini. Gel de çöz şu insan bilmecesini. Bazen ömür bile tek hecesini çözmeye yetmiyor, farkında mısın?